Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Selam olsun Azerbaycan Türklüğüne, selam olsun Karabağ'da öz yurtları uğruna mücadele edenlere. Karabağ dinmeyen sızımız, kapanmayan yaramızdır. Karabağ şehitlerimizin emaneti, gazilerimizin şeref nişanesidir. Karabağ gözü yaşlı anaların, ataların vatan hasreti, öksüz yetim balaların boyun bükmesidir. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına, mısralarına can veren bir sevdanın adıdır. Karabağ vatan toprağını kanıyla sulayan, millet sevdasını yüreğinde taşıyan, Türklüğün coşkusunu yiğitçe haykıran Azerbaycan'ın kahramanlar otağıdır. Şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize şifalar diliyorum. Cansa can, kansa kan, yaşasın Azerbaycan. Biz buradayız, Karabağ için şehadete hazırız. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız.